Merhaba efendim, Beyaz Perde'ye hoş geldiniz. Bugün Beyaz Perde'de konuğumuz sinema yazarı Serdar Akbıyık. Ee, Serdar Akbıyık'la hem Antalya Film Festivali ki üç on Ekim iki bin yirmi tarihlerinde yapıldı, bitti. Hem de Adana, An- Antalya, Ankara ve hatta İstanbul gibi festivalleri de konuşacağız.
Ankara.
Çünkü genel olarak festivallerde bir pandemi ne oluyor acaba diye bir soru var. Ee, hoş geldin Serdar.
Hoş bulduk Ali'ciğim.
Nasıl geçti festival pandemi açısından?
Şimdi e, pandemi açısından inanılmaz şeyler gördüm.
Hmm.
Hem Ankara'da hem Antalya'da. E, bunu e, konuşmak için beni çağırdığın için çok sevinçliyim. E, çünkü e, bence e, biraz toplumumuzdaki, hani tam çok da sert söylemek istemiyorum ama ikiyüzlülüğü ortaya çıkartan bir e, festival dönemi yaşıyoruz.
Festivaller şöyle bir şey vardır yani. Ya zaten festivalden festivale görüşüyoruz. Hadi koy ver gitsin durumu var mı?
Aynen öyle.
Var mı?
Bir yasak savar e, hali var.
<laughs> Eyvallah.
Hani hep vardı da şimdi ortaya çıktı. E, çünkü e, pandemi ne yapıyoruz? Sen de Twitter'ı takip ediyorsun, sosyal e, hesapları. En çok ne deniyor? Pandemi sanatı vurdu. Pandemi şöyle yaptı. Pandemi böyle yaptı. Peki o zaman soruyorum. Bir ülke düşün. Sinemaları açık olsun. İnsanlar istediği zaman parasını verip pandemi kurallarına uyarak film seyredebilsin.
Aynen.
Ve ondan sonra da bütün o sinema dünyası ağlasın. Film çekilemiyor, pandemi yüzünden mahvolduk, az seyrediliyor falan filan. Ve bu dünya, o ülkede festivaller yapılamasın pandemi yüzünden. Ve kardeşim film gösteriliyor. Niye festival yapılmasın? İki festival bunu çok başarıyla yaptı. Ankara Film Festivali ve Antalya Film Festivali.
Tamam tabii.
Üstüne üstlük ikisi de kendine farklı farklı yollar seçerek yaptı. Ee, bunu konuşmamız lazım.
Hı.
Ankara kapalı salonda yaptı festivali.
Hı.
İzleyiciyi aldı. İnanılmaz şeyler gördüm. Yani e, pandemi sinemayı vurması gereken bir felaket değil. Bunu gördüm.
Hı.
Adamlar her filmden önce salonu ultraviyole ışınlarıyla yıkadılar.
Allah Allah.
Evet ve öyle bir olay ki bu, içinde görevli bile duramıyor. Ultraviyole ışını tamamıyla bütün koltukları, bütün salonu, oradaki mikropları öldürüyor. İki kişi böyle boşluklu, yani yarısını aldılar e, salonun ve oturulan her yere e, ceket giydirdiler.
Ve her matinede o ceketler değişti.
Vay be.
Herkes maskeliydi. Herkese özel önlemler alındı. Ve inanılmaz ki tam da Ankara Wuhan oldu haberleri çalkalanırken bu festival oldu.
Evet.
Mükemmeldi. Antalya bambaşka bir yol seçti.
Zaten Ant- Ankara il ilçe geçti artık.
Aynen öyle. Antalya bambaşka bir yol seçti. Antalya Açık Hava Sineması'nda yaptı festivali.
Hmm.
Kapalı salonlara hiç girmedik. İki tane çok güzel, e, A K M'nin orada bir tane e, kapalı açık salon, bir tane de e, sahilde açık salonu vardı. Bütün e, galalar e, hepsi o A K M'deki yerde yapıldı. Orada da inanılmaz önlemler vardı. S-, e, sandalyeler en az bir buçuk metre aralıklarla konulmuştu.
Güzel.
Herkesin maskesine çok dikkat edildi. Herkes girerken ateşi ölçüldü. Herkesin eline e, antidezenfektanlar sıkıldı. Maskeler hazır bekletildi olmayan insanlar için maske verilmesi için. Bu anlamda çok güzel bir festival yaptılar. E peki bunlar varken bizim festival dünyamızın çatısı İstanbul Film Festivali ne yaptı?
Eyvallah. Ne yaptılar?
Kendini paramparça etti. İnternette yapacağım dedim. Yarısını Nisan'da yaptı, yarısını şimdi yapıyor. Böyle ne olduğu belli değil. Adana oldu mu, olmadı mı kimsenin haberi yok.
Evet. Öyle bir tuhaflık var.
E, ne, internetten yapılan şey ne işe yarar? Senle biz yüz, yani ne kadar zamandır konuşuyoruz. Ee, bir e, insana filmi televizyondan seyrettirmek sinemasal bir başarı mıdır? Sonucu nedir? İzleyiciyle sinemanın arasındaki ilişkiyi zedelemiyor musun?
Doğru.
E bunların hepsi e, pandeminin getirileri mi? Hayır. Pandemiyi sebep olarak kullanan e, ve sadece ve sadece yasak savmak için aslında festivali yaptığı anlaşılan organizasyonların sonucu.
Antalya ve Ankara iyi geçti ama o açıdan.
Süper. Süper.
Peki festival sonuçları nasıldı? Yani tartışma, serzeniş, sitayiş var mıydı her festivalde olduğu gibi?
Olmaz mı? <laughs> Olmaz mı? Ben de bu tartışmaların e, bir tarafıydım açıkçası. Hayaletler filmi, e, Azra Deniz Okyay e,
Hı hı. E, belirteyim hemen, Hayaletler filmi aslında en iyi film dışında üç ödül daha aldı.
tabii aldı.
Onları konuşuruz ama festivalde, festivaldeki tartışmalara gelelim önce.
E, festivaldeki tartışmalar öncelikle burada yoğunlaştı. Ondan sonra da bir de Derviş Zaim'in filmi üzerinde yoğunlaştı. İki tane çok büyük e, tartışma vardı. Ama en fazla ödülü alan ve festivalin en iyi filmi olduğu söylenen bence Hayaletlerle başlamak e, daha doğru. Çünkü tartışmalar burada.
Eyvallah.
Diğer tarafında zaten tartışma olmadı. <laughs> Çünkü e, önlemler e, tamam bu kısma da şey etti. Ama benim için önemli olan ne? Antalyalı izleyicilerin gelip film seyretmesi, sinema dünyası, Türk sinema dünyasının e, paydaşlarının orada buluşması, o filmleri tüketmesi ve o filmlerden e, tartışarak bir şeyler çıkartması ve hatta hatta senin programına gelip konuşabilmemiz.
Eyvallah. Doğru. Doğru. Eyvallah.
Yani bunları yapabilmemiz, bunları yapıldı.
Şimdi tartışma onun için hayaletlerle başlayalım. Şimdi bizim sinemamızdaki en büyük problem e, yurt dışında ödül almış filmlerin buradaki jüriler tarafından e, bir e, farklı değerlendirilmesi.
Hmm.
Yani sanki o jüriler sinemasal e, değerlendirmeye bakmak yerine orada alınmış ödülün e, hızıyla bir evet etkisiyle e, kendilerini yani şey etmiyor.
Etkisiyle. Mecbur hissediyorlar diyeyim.
Evet, yani kendilerini yüceltiyorlar demek istemiyorum. Onun için duruyorum. Aslında söyleyeceğim şey belli de.
Mecbur hissediyorlar diyeyim.
Evet öyle.
<laughs>
Yani mecbur hissediyorlar ve karşısındaki rakip ne olursa olsun eğer Avrupa'da bir gösterim şansı, ödül şansı veya festivale giriş şansı bulmadıysa otomatik olarak kaybetmiş oluyor. Şimdi iki tane film vardı. Biri Çatlak, biri Hayaletler. Yani diğer filmleri de es geçmiyorum ama hani ödüle yakın olan iki film vardı diyelim. Çatlak çok iyi bir filmdi.
Hı hı.
Fikret Reyhan'ın e, gerçekten e, bir Türk sinemasını alıp e, Türkiye'nin e, kendi e, özellikleriyle yoğunlaşan ve neredeyse e, geleneksel bir film haline getirebilen, yabancı bir türü geleneksel bir Türk sineması haline getirebilen bir başarı gösteriyor Çatlak'ta. E, o film de aldı birkaç ödül ama en iyi filmi almadı, en iyi yönetmeni almadı. Yani bunları almadıktan sonra aldı.
Avni, Avni Tolunay ödülünü almış galiba.
En iyi kadın e, oyuncu olumlu tulum çıkarttı.
Aldı. beş beş oyuncu değil mi?
Evet, beş oyuncuyla ama bu kadar da kaldı. Şimdi e, hayaletlere bakıyorum. Hayaletler e, en iyi yönetmen, aynen, en iyi yardımcı erkek oyuncu.
En iyi film, en iyi kurgu, en iyi yönetmen ve en iyi yardımcı erkek oyuncu.
En iyi yardımcı erkek oyuncu bile tartışılır.
Emrah Özdemir.
Yani evet, Emrah Özdemir. Çünkü bence çok e, klasik bir, e, yani çok ekstra bir oyunculuk değildi. Zaten ekstra bir oyunculuk gerek yoktu o rol için. Çünkü e, biraz e, polis, gizli polis ve e, bu şehir dönüşümünün e, oradan nemalanan hmm.
Hmm.
ve orada bulunan kirli bir polis. Ama bu kadar. Zaten bence Hayaletlerin en büyük eksiği karakter değil. E, karakterlerin e, filmi tam anlatan veya tam karakterine soyulmuş karakterlerin yazılmamış olması.
Hmm.
Böyle bir problem var. Mesela kadın filmi diyorlar. Yönetmen biliyorsun ödül aldıktan sonra e, bu ödülü kadınlara adadığını söyledi.
Kadınlara adadığı filmi.
Ama bu filmi ben kadın filmi olduğunu da düşünmüyorum. Sadece kahramanlarının kadın olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Yoksa başına gelen olayların kadınların Türkiye'deki problemiyle ilgisi yok. Orada bir e, ev kadınının e, kadın erkek eşitliğini kendi kocasıyla ve toplumla e, hesaplaşmasını görmüyoruz. Çalışan bir kadının e, işte erkek rakipleriyle nasıl dezavantajlı hayata başladığını veya hem kadınlığını hem çalışma hayatını bir arada götürmekteki problemlerini görmüyoruz.
Ne görüyoruz?
Orada ne görüyoruz? E, karakterler görüyoruz. Ama o karakterlerin başına gelen her şey aslında o karakterleri kadın olmaktan çıkartıp erkek koyalım, yaşanacak olayları görüyoruz.
Hmm.
Vaktimiz varsa bir örnek verebilirim.
Ve
Yani orada mesela bir e, kadın var. E, çocuğu hapishanede. Paraya ihtiyacı var. Kadında parası yok. Belediyede çalışıyor. Parayı bulamıyor. Onun için bir akrabası e, uyuşturucu e, kaçakçısı. Onun uyuşturucularını satarak para kazanıyor ve çocuğuna Yetiştirmeye çalışıyor. Bu kadar.
Evet, bu, bu bir erkeğin erkeğin de başına gelebilir.
E ben erkeği koyalım bunu. Ne değişti?
Doğru.
Yani bir filmin karakterinin kadın olması onun kadın filmi olmasını sağlamaz.
Eyvallah.
E, böyle bir filmdi. Fakat e, Ercan Kesal e, başkanlığındaki jüri e, benim dediğim bence sebeplerden ödülü verdi.
Hmm.
E, bence Antalya'nın zaten beni en çok rahatsız eden kısmı oydu. Ama diyeceksin ki sonuçta ödül alan film Venedik'te jüri özel, <laughs> özel ödülünü alan film. <laughs> Olay da zaten bu.
Bu arada Ank- Adana'da da Nasipse Adayız yani Ercan Kesal da en iyi film almış. En iyi film ödülü almış.
Almış. E, şimdi Adana'yı konuşamıyoruz. E, çünkü <laughs> şeyden dijital yapıldı.
<laughs>
Ben de e, şey olarak bu yıl öyle bir karar verdim. E, bu e, dijital yapılan e, festivallere asla e, yok sayacağım.
Yok sayacağım.
Evet.
Peki şu e,
Onlar izleyiciyi yok sayıyorlarsa ben de onları yok sayıyorum.
eyvallah. <laughs> Peki filmlere gelelim. Ee, ya bir de şey Derviş Saim'den bahsediyorum. Derviş Saim filmiyle ilgili ne oldu tartışma?
Flash Bellek, e, Derviş Zaim'in e, filmi. E, şimdi iki kere iki dört. Şimdi Derviş Zaim'in çok güzel filmleri var. Derviş Zaim çok ünlü bir yönetmen.
Usta ya.
Çok, evet, önemli. Bir de kişisel olarak da çok sevdiğim bir yönetmen.
Eyvallah.
Çünkü samimiyetine inanıyorum. Yaptığı film, Tavuklar Rövaşata'ya kim ne diyebilir?
Aynen.
E, Gölgeler ve Suretlere kim ne diyebilir? E, Devrim, e, Devinimdi galiba o belgesel filmi. Kim ne diyebilir? Daha bir dolu filmi var. E sen şimdi tutup e, Flash Bellek'e yaptı. Flash Bellek e, Derviş Zaim'in en iyi ilk, en iyi filmi değil. En iyi ikinci filmi bile değil. Bunu kabul ediyorum. Ama Adana'da kadar e, yok sayılacak, Adana'da kadar insanlar tarafından tükaka edilecek bir film de değil.
Hmm.
E, bunun sebebi ne? Çünkü filmin e, bir sponsoru var. O filmin sponsoru yüzünden e, Derviş Zaim'i e, biraz e, hükümet taraftarı gibi gösterip e, bizim e, çevremiz gömdü.
Hayda. Ha.
Ya böyle yaşanan çok şey var. Yani yaşanan şeylere yapın. Derviş Zaim'e de yapmayın.
Eyvallah. Ve filmler nasıldı diye soracağım çünkü yani bir seni çok etkileyenler vardır, çok beğendiklerin vardır.
Tabii.
Bir de çok kötüler vardır tabii. <laughs> Onları da varsa eğer söyle.
Abi bir kere birçok film çok kötüydü. Onu söyleyeyim.
Eyvallah.
Yani elle tutulacak üç dört film belki vardır. Onun dışındakiler bence çok kötüydü. Ama en kötülerini söyleyeyim.
İyi kötü.
Dersaadet Apartmanı. Abi Dersaadet Apartmanı şimdi benim için çok önemli bir konuyu işliyor.
Eyvallah.
Ee, o binaların yıkılması, şehrin değişmesi, yeni Türkiye'nin e, kurulmaya çalışması, yeni Türkiye kurulurken eski Türkiye'nin mahvolması ve sonunda da elde hiçbir şey kalmaması. Bunu anlatıyor ve bu benim için çok önemli. Çünkü ben bunun acısını çok yaşamış bir İstanbulluyum.
Eyvallah.
Ben bu e, binalar yıkılırken e, evlerin, bahçelerin resimlerini çekerdim. Oradaki ağaçların ondan sonra nasıl yok olduğunu, nasıl İstanbul'un yeşilsiz bırakıldığını şey etmek, kanıtlamak isterdim. Böyle bir dolu şey var.
Filmde sanki bunların hiçbiri yaşanmıyor. Tamamıyla yıkım çekimleri. Senaryo yok. Filmin ilk elli dakikası veya hadi kırk dakikası e, daha ciddi bir dille giderken o kırk dakikadan sonra absürt bir hale dönüşmesi. E, evde işte annesi babası ölmüş, evi yıkılmak üzere bir adamın dramını seyrederken birdenbire ikinci yarıda Graider'in kepçesinde gitar çalıp şarkı söyleyen bir adam. Yüksel Aksu at arabasıyla giderken televizyonu var, açıyor. Oradan haberleri dinliyor falan böyle. Yani absürtün absürtü. Ee, böyle bir filmle karşılaştım. Bu en kötüsüydü. Bunu bir tarafa koyayım.
Eyvallah.
Kötüleri bununla bitireyim. Daha çok var da.
Eyvallah. Eyvallah.
Hayalleri de konuştuk.
Hı hı.
Çatlak filmi. Çatlak filmi gerçekten çok çok iyi bir filmdi. Ve bütün oyunculukları çok iyiydi. Yani burada sadece kadınlar aldı. En iyi erkek de oradaydı. En iyi kadın da oradaydı. En iyi yönetmen de oradaydı.
Ahmet Mümtaz Taylan almış e, Gelincik'le.
Gelincik'le aldı. Şimdi e, Ahmet Mümtaz Taylan'ın da en iyi performansı diyebilirim Gelincik'te. Onun hakkını kesinlikle yemiyorum. Fakat Gelincik'le ilgili şöyle bir problemim var. Ben Gelincik'te oynadım.
Ha, e, eyvallah.
<laughs> Evet. Oynadığım için e, ne orada çektiğim videolarda ne yazdığım yazıda Gelincik'in e, kalitesi veya kalitesizliği ile ilgili hiçbir şey söylemedim.
Ha, eyvallah. İyi bir şey söylemedim. Anladım. Ama sizden yani Ahmet, Ahmet Mümtaz Taylan ödül almış.
Evet, e, Ahmet Mümtaz Taylan gerçekten e, iyiydi. Ona bir şey diyemem. Orçun'un da en iyi filmiydi. Bak dayanamıyorum, yine söylüyorum.
Orçun benle.
Ama <laughs> evet, Orçun Benli'nin en iyi filmiydi. Fakat o filmde Orçun'a e, destek vermek için Alper Turgut'la beraber rol aldık. Çok kısa bir rol.
<laughs> Olsun.
Orçun da sinema yazarlarından intikam almak için infaz edilen polisi oynattı bize. <laughs> Zaten ikinci dakikasında bombayla ölüyorum. <laughs> Ama e, sonuçta bu yüzden e, filmi çok e, konuşamıyorum.
Eyvallah.
E, iyi bir filmdi ama Çatlak ve tabii ki konuşulması gereken Erdem Tepegöz'ün Gölgeler İçinde.
Ha evet, onu soracaktım.
E, biliyorsunuz Zerre ile çok çok iyi bir e, başlangıç yaptı Erdem Tepegöz. Ve e, Gölgeler İçinde de çok ilginç e, bir e, film. Çünkü bilim kurgu.
Hmm.
Üstüne üstlük çekildiği yer acayip. Gürcistan'da bir terk edilmiş maden köyünde e, geçiyor. E, aslında Zerre'deki konuyu da işlediğini söyleyebilirim.
Hmm.
Bir e, emekçi e, ve sistemle, kapitalizmle, kapitalizmle insan arasındaki savaşı. Zerre'de de bunu biz çok güzel görmüştük. Burada da görüyoruz. Fakat bilim kurgu biraz e, Erdem Tepegöz'ün hakim olduğu bir tür değil.
Hmm.
Fazlasıyla bunun için klişelere dayanmış. Bu sefer o kadar klişelere dayanmış ki e, senaryonun özü e, yok olmuş.
Eyvallah.
E, bir filmin başına gelebilecek, kabul edersin ki en kötü şeydir. Senaryosu e, şeklin altında ezilirse
Zaten yani kötü senaryodan <laughs> iyi film çekilmez yani.
çekilmez. E, şeklin altında ezilirse e, yani olmaz. E, Erdem Tepegöz'ü çok severim. E, sinemasal bakışına hayranım ve çok umut bastı, ba, e, beklediğim bir yönetmen. E, ama e, bildiği sularda yüzmemenin e, bedelini ödedi.
Hmm.
E, fakat bunu eleştirmemek lazım. Türk sinemasının e, bilim kurguya da ihtiyacı var. Hatta bilinmedik e, sularda yüzme cesareti olan yönetmenlere ihtiyacı var.
Eyvallah.
Onun e, bu şeyini zevkle geçiyorum yani. Keşke bütün hatalar böyle olsa.
Eyvallah. Peki Dirlik Düzenlik nasıl bir film?
E, Nesim'in Nesimi Yetik'in filmi. E, ya Dirlik Düzenlik beni e, hiç beğenmediğim bir film oldu. E, çünkü e, biliyorsun e, Nesim Yetik bu şeye başlarken Annem Sinema Öğreniyor diye bir kısa filmle başlamıştı. Orada da kendi annesini oynatmıştı Duru Hanım. E, iyi bir başlangıçtı. İlk filmi de e, iyi filmdi. E, Toz Ruhu galiba. E, şimdi bu film de yine annesini oynatıyor.
Hmm.
Eşini oynatıyor. E, bir de Asiye Dinçsoy'u oynatıyor. Şimdi eşi oyuncu. Çok fazla sarkmıyor. Ama Duru Hanım bütün iyi niyetine rağmen çok sarkıyor. Asiye Dinçsoy gibi mükemmel bir oyuncuyla karşı karşıya olduğu her sahne sarkıyor. Ee, anlatıyorsun yani tamam kadın hikayesi, eyvallah kadın hikayesi olsun. Fakat bu sefer de hikayeleri o kadar e, kişiselleştirmiş ki genel geçer kadın probleminin dışına çıkmış. E, bacağı sakat olan bir kadının problemini seyrediyoruz. E, o bacağı sakat olan kardeşinin kardeşine görülen ihtimam yüzünden okuyamamış, bunun e, hıncını e, taşıyan fakat fiziki olarak da çok güzel olan bir kadının problemini şey diyoruz. Duru Hanım'ın problemini bilemiyoruz. <laughs> Duru Hanım'ın problemi büyük bir ihtimalle <laughs> Nesim Yetik'in annesi olması.
İnsanlar İkiye Ayrılır diye bir film var.
E, İnsanlar İkiye Ayrılır, e, Tunç Şahin'in e, filmi. E, ilginç bir film. E, kapitalizm e, karşıtı.
Hmm.
Günümüz için de çok önemli bir konusu var. Bankaların e, alamadığı borçları e, bir üçüncü kurum üstleniyor ve insanları sömürerek, insanları çok kötü durumlara düşürerek, insanlığı yok sayarak o borçları onlardan alıyor.
Hmm.
E, çok önemli bir konu. Ama e, öyle bir bakış açısı var ki çok gişe filmi olmuş. E, bunu eleştirmiyorum. Zaten ben gişe filmleri taraftarıyım. Yani festivallerde e, festival filmi değil, merkez sinema olsun.
Aynen.
Bizim sinemamız çünkü en üst seviyeye ulaştığında festival filmi diye bir şey yoktu.
Aynen öyle. Ben yıllardır aynı şeyi savunuyorum yani.
Merkez sinema. Evet, merkez sinema vardı. Yılmaz Güney bir merkez sinema oyuncusudur. Yani e, ana akım sinema oyuncusudur.
Mer- Merkez sineması sinema oyuncusu olmasa zaten o tür filmler de çekemez.
Çekemezdi. Onun için e, bunu çok şey diyorum. Fakat bu çok parlaktı. Bu bir Netflix filmiydi.
Hmm. Aynen.
Yani e, öyle bir parlaklığı vardı. Oyunculardan Burcu Biricik. Ben e, şimdiye kadar şans eseri biliyorsun herkesi seyrederim, bütün filmleri seyrederim. Burcu Biricik'in daha önce oynadığı bir filmi seyretmemişim.
Ha öyle mi?
Bir iki tane sinema filmi var.
Ha.
Fakat onlar da şey oldu, gişe filmi, yani gişe filmi olduğu için, komedi olduğu için o kadar çok komedi var ki arada kaçmış.
Küçük roller.
Seyretmemişim, ilk kez seyrettim. Mükemmel bir güzellik. Yani Burcu Biricik çok güzel bir kadın. Hollywood'da olsaydı kabiliyetiyle de beraber inanıyorum çok büyük bir oyuncu olurdu.
Televizyon, televizyon dünyasının yetenekli oyuncularından biridir zaten.
Kesinlikle öyle. Yani gördüğüm kadarıyla öyle. Yani Amerika'da olsaydı çok büyük oyuncu olurdu. Ama Türkiye'de işte oynadığı zaman <laughs> buradaki mantık öyle işlemiyor.
Ee, peki Antalya dışında Adana, e, Ankara, İstanbul falan da yapıldı bir biçimde.
Evet.
E, buradan çıkan bir sonuçlar var. iki bin yirmi hasatı, yani bütün filmlere baktığımızda nasıl geçti sence?
Şimdi e, Ankara'daki filmleri de gördüm ama Ankara'da çok film gördüğümü söyleyemem. Ankara birazcık daha geç eski filmlerin de e, yer aldığı bir yarışmaydı.
Eyvallah.
Adana'da e, filmler var. E, seyretmedim ama haberim var ne filmler olduğunu tabii ki.
Eyvallah.
Çoğunluğunu da seyrettim aslında.
Antalya'da ama gördüm.
Antalya'da hepsini gördüm. Yani Adana'da da iki üç tanesinin dışında hepsini gördüm sayılır. Şöyle söyleyebilirim. İnanılmaz bir düşüş var Türk sinemasında.
Hmm.
Hatta e, Antalya'da filmleri seyrettikten sonra böyle bir kafam şey etti. Bir rahatsız oldum bu filmlerin bütününün kalitesizliğinden. Bir on yıl önceki Antalya'ya baktım. Abi yarışma filmlerine baktığın zaman on yıl önceki Türk sinemasıyla bu Türk sinemasında dağlar kadar fark var ya. Gölgeler ve Suretler, Gişe Memuru, e, Derviş Zaim'in e, evet. filmi. Yani o kadar iyi film var ki. Zefir. Hepsi o yıl yarışmış. Press. Biliyorsun ne kadar ses getirmişti. Hepsi. Bu yıla bakıyorsun. Bu yıl sana diyorum işte üç tane film çıkartırsın. Yoklukta çıkartırsın. Türk sineması uzun süredir çöküşte. Ama bu sefer, bu yıl pandeminin de etkisi olduğunu kabul ediyorum tabii ki. Büyük bir e, çöküş var. Ama şunu anlasınlar. Biz bu yıl pandeminin etkisini görmedik. Bu yıl bu azlık, bu kalitesizlik pandemi yüzünden değil. Çünkü bu filmler iki bin on dokuzda çekilen filmler.
Tabii. Aynen.
iki bin on dokuzda pandemi yoktu. Ne varsa onu seyrediyoruz.
Aynen. Aynen.
Biz aslında pandeminin etkisini iki bin yirmi birde göreceğiz. iki bin yirmi birde festivaller yarıştıracak film bulamayacaklar. Veya Cingöz'ün hikayelerini seyredeceğiz.
Vay be.
Evde çekilmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani e, Türk sineması çöküyor.
Peki televizyon televizyon için diziler çekiliyor. Yani sinema filmi niye çekilemiyor?
E çünkü e, tabii ki e, sinema filminde para kazanmak çok zor.
Hmm.
Televizyonda bir kapital akıyor.
Tabii.
Kapital için her türlü tehlikeyi göze alırsın. Bir yönetmen de olsan alırsın, bir oyuncu da olsan alırsın. Ondan sonra da dersin ki e, televizyon setleri çok güvenli falan. Ya bırakın kardeşim.
<laughs> İlgisi yok.
Televizyon setlerinde ne olduğunu biliyoruz, sinema setlerinde ne olduğunu biliyoruz. Aslında sinema setleri çok daha insancıl setlerdir.
Kesinlikle.
Televizyon setlerinde yirmi dört saat, kırk sekiz saat çalışıyorsunuz.
Yani büyük bir şeyle yazıyorlar. Covid on dokuz Önlemlerine uygun çekilmiştir diye ama bilmiyorum yani.
Süper. Yani hayır, çekilse ne yazar? kırk sekiz saat. kırk sekiz saat o maskeyi çıkartmayacak mısın?
Yani evet.
Yani öyle bir şey yok. Hayır, çekilmesin de demiyorum. Tabii ki Covid on dokuza karşı risk alarak her şeyi yapacağız.
Aynen.
Yoksa bu sosyal hayat biter.
Aynen.
Kapital, kapital de biter. Her şey biter. Bunları bir şey demiyorum. Eyvallah. Ama sinemayı şey ettiniz. Verdiniz. Sinema yok oldu. iki bin yirmi birde bunu göreceksin.
Vay be. Bana çok hazırlık yapıyormuş gibi geliyordu bir ara. Herkes yani konuştuğum çeşitli e, yönetmenler özellikle. İşte hazırlık yapıyorum, işte çekime başlayacağız Ekim'de, çekime başlayacağız Kasım'da. Ne oldu bilmiyorum yani. Hiç, hiçbir çekilemiyor.
Hiçbir, yo, hiçbiri çekilmiyor. Yani bu, bu kadar bütün haberler gelir bana.
Hı hı.
<clears throat> Bir tane film var şu an sete giren.
Öyle mi?
Evet. Bir tane var. Başka da yok. O çoğunlukla e, çekim sonrası çalışmaları yapılan, yani Mart'a rast gelen, iki bin on dokuzda çekilmiş, Mart'tan e, itibaren e, çekim sonrası çalışmaları yapılan filmler var.
Hı.
E, onların bazılarını seyrettik festivallerde. Bir kısmı kaldı. Onları da büyük bir ihtimalle tutarlar, önümüzdeki yıl koyarlar. Ama o da çok bir şey ifade eder mi? İşte bir Nuri Bilge Ceylan'ın filmi var biliyorsun, gelecek.
Hı.
O da aslında iki bin on dokuz çekimi dediğim gibi. Fakat belki şu an hani sokmaz da iki bin yirmi birde sokar. Birkaç tane böyle ağır top iki bin yirmi biri götürmeye çalışacaklar.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim Serdar.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Antalya'yı ve aslında e, bütün festivalleri konuştuk. Covid on dokuz vesilesiyle aslında. Ee, gelecek senede bakalım ne olacak festivaller.
İnşallah iyi olur. Ben de hatalı olurum.
İnşallah. Ya da belki e, geçmiş yılların filmlerini, en iyi filmlerini gösterip geçerler.
O da bir yol. Evet, o da olacak.
Evet.
Olacak.
Yani o olabilir, o olabilir yani.
İnan öyle olacak. Evet.
Efendim Beyaz Perde'nin bu haftada sonuna geldik. Gelecek hafta yine yeni filmler ve yeni konuklarla buluşmak üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.